Farabi ve su damlası hikayesini bilir misin? Genç Farabi medresede ders görürken sık sık dalar, dersleri tam kavrayamazmış. Hocaları ve arkadaşları onun pek zeki olmadığına inanır, alay ederlermiş. Ve bir gün hocası onu medreseden "Senden bir şey olmayacak, en iyisi mi? Sen memleketine geri dön" deyip onu medreseden göndermiş. Farabi memleketine doğru yola koyulmuş. Ama bir yandan da nasıl dönerim, köyümdeki insanların yüzüne nasıl bakarım diye istemeye istemeye giderken yorgun düşmüş. Bir su yatağının yanında dinlenmeye karar vermiş. Orada su yatağındaki su damlalarını izlerken damlalar damlaya damlaya kayanın üzerinde bir oyuk oluşturduklarını fark etmiş. Damlalar çok küçüktü ama kayanın tam ortasında bir oyuk açmışlardı. Farabi hayretle bakmış. Nasıl olur da bu yumuşak su sert kayayı deler? Sonra kendi kendine şu sonucu çıkarmış: Demek ki suyun gücü değil, damlaların sürekliliği kayayı deliyor. Ben de su damlaları gibi olmalıyım. Her gün az da olsa çalışırsam, ilim dediğimiz kayayı delerim. O günden sonra sabrı ve gayreti hiç bırakmamış. Konuları ilk anda anlamasa da defalarca okumuş, düşünmüş. Yıllar sonra hocalarının bile ulaşamadığı bir derinliğe erişmiş. İşte bu yüzden ona Muallim-i Sani, ikinci öğretmen, yani Sokrates'ten sonraki öğretmen denilmiş. Videoyu beğendiyseniz kanalı takip etmeyi unutmayın. Diğer videolar için kanalı ziyaret edebilirsiniz. İyi günler.